Getireceğiz ekranlarınıza. Ayakkabı sektörü iki bin yirmi bir Haziran ayında pandemi kısıtlamalarının kaldırılmasının ardından atağa geçti. A Para muhabiri Rıfat Fırat'ın sorularını yanıtladı. Derimod Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Murat Zaim.
Derimod Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Murat Zaim'le birlikteyiz. Şirketin stratejisini ve yeni dönem hedeflerini konuşacağız. Ama öncelikle hoş geldiniz diyelim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Pandemi dönemi ve normalleşme dönemini nasıl geçirdiniz? Öncelikle bununla başlayalım efendim.
Tabii, e, biz e, pandemi dönemini e, Derimod olarak az hasarla atlattığımızı düşünüyoruz. Yani iki bin yirmi yılında yaklaşık yüzde on beş gibi bir ciro kaybımız olmuştu. E, sektördeki bu rakam biraz daha yüksek. iki bin yirmi bir yılına tabii kısıtlamaların etkisiyle başladık ama Haziran ayıyla beraber e, Türkiye'de ciddi bir normalleşme dönemine girdik. E, beklenen, e, ertelenen alışverişler vardı. E, düğün sezonu başladı. E, tabii turizm sezonunun da güçlü gelmesiyle beraber ciddi bir iş talep oluştu ve biz açıkçası Haziran ve e, Ekim ayına kadar geçen senenin yaklaşık iki katı ciro büyümeleri gerçekleştirdik. Haziran ayında yaptığımız röportajda hatta sizinle yapmıştık. altı yüz elli milyon T L ciro öngörüsünde bulunmuştum. Ama e, biz o öngörüyü, yani hedefimizi revize ettik ve yılı e, yedi yüz milyon T L ciro ile kapatacağımızı öngörüyoruz. E, açıkçası hani iki bin yirmi birin ilk yarısı çok iyi başlamasa da ikinci yarısının gayet iyi geçtiğini söyleyebilirim sektör adına ve Derimod adına.
Yeni dönemde büyüme stratejiniz e, ne olacak efendim? iki bin yirmi iki yılında e, hem ciro hem de diğer e, anlamda hedefleriniz nelerdir?
Tabii açıkçası bizim beklentimiz pandeminin daha da azalacağı ve bu aşıların, aşılarla beraber iki bin yirmi ikinin tamamen bir normalleşme dönemi olacağını öngörüyoruz. Ee, biz Derimod olarak iki bin yirmi ikide bir milyar T L ciro hedefi koyduk kendimize. E, bütçemizi bu şekilde yapıyoruz ve bu hedefe de, e, işlerimizin böyle devam edeceğini varsayarak ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Bizim yatırım hedeflerimiz hem mağazacılık tarafına yatırımımız var, hem e-ticaret operasyonumuza, hem de bütün hizmetlerimize yatırımımız var. Biz bu yatırımlarla da bu büyümeleri yapabileceğimize inanıyoruz. Yani iki bin yirmi iki sektör ve markamız adına olumlu beklentileri olan bir yıl.
Bu sene ne kadarlık bir satış hedefiniz var? iki bin yirmi ikiden beklentileriniz neler satış anlamında?
Biz iki bin yirmi birde yedi yüz milyon T L ciroya ulaşacağımızı öngörüyoruz. iki bin yirmi ikide de bir milyar T L ciroya ulaşabileceğimizi düşünüyoruz.
Bunun ne kadarı online'dan gelecek?
Ee, online pandemide tabii çok yükseldi. Önce yirmi beşlere kadar çıktı. Ama iki bin yirmi birde yaklaşık yüzde yirmiler seviyesinde kapanacak. Ben iki bin yirmi ikide de e, her sene bir iki puan online'ın payının artacağını, e, iki bin yirmi üçteki hedefimiz de bu payın yüzde yirmi beşlere gelmesi.
İhracat hedeflerinizi de almak isterim sizden.
Tabii ki de e, bizim yaptığımız ihracat e, markalı ihracat ve kendi e, yurt dışındaki mağazalarımızı yaptığımız ihracat. E, Şu an yurt dışında on beş tane mağazamız var ve E, toplam ihracatımız da satışımız içindeki payı yüzde beşler seviyesinde. Bizim hedefimiz e, en kısa sürede bu mağazaları yirmi beş adete çıkarmak ve e, ciro içindeki payını da ihracatın yüzde on seviyesine getirmek.
Toplam ciro içerisinde ayakkabının payı ne kadar efendim? Yeni hedef var mı? Payı yükseltme hedefi?
Tabii Derimod olarak biz e, kırk yedi yıl önce deri giysi ve ihracatı e, için kurulmuş bir markayız. Ama bugün satışlarımızın yüzde altmış beşi ayakkabı grubundan geliyor. Yani biz artık Türkiye'de e, A B segmentinde lider ayakkabı perakendisiyiz. Zaten büyümemizin de ağırlığı yine ayakkabı grubundan geliyor. Biz yılda e, yaklaşık iki milyon adet ayakkabı satıyoruz. Hedefimiz de iki bin yirmi üç yılında bu e, adeti iki buçuk milyon seviyesine çıkarmak.
Tabii sektörel bazda baktığımız zaman üretimin yüzde doksanı Türkiye'de yapılıyor efendim. Yabancı firmaların Türkiye'yi üretim üssü olarak seçmesini neye bağlıyorsunuz?
Türkiye hem tekstilde hem e, ayakkabıda e, ciddi bir e, üretim altyapısına sahip. Hem yetişmiş insan kaynağı olarak hem ham madde erişim olarak hem de e, teknoloji olarak Türkiye gayet e, üretim konusunda başarılı bir ülke. Bizim de zaten satın almalarımızın yüzde doksanı Türkiye'de ve Türkiye'deki tedarikçilerimize de e, her sene bu oranı arttırmak için gayret ediyoruz. E, İnşallah hani pandemide zaten uzak bölgelerden daha yakın bir satın alma eğiliminde var yabancı markaların. Ben Türkiye'nin de hazır giyim ve ayakkabıda ihracat potansiyelinin oldukça güçlü olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olunuz. Derimod Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Murat Zaim'le birlikteydik. Şirketin stratejilerini ve yeni dönem hedeflerini konuştuk. Röportajlarımız devam edecek.
Peki devam.